Adalet Bakanı Sadullah Ergin, siyasi ve ekonomik istikrarda kadınların öneminin büyük olduğunu söyledi.
Türkiye'de son yıllarda önemli bir mesafe kat ettik ve kadın girişimciler her alanda, siyasette, sosyal hayatta, ticarette önemli mesafeler alıyorlar.
Antakya'nın Almanya'daki kardeş şehri olan Kiel Valisi Cathy Kitzer ile birlikte Hatay Kadın Girişimciler Derneği'nin düzenlediği kahvaltılı toplantıya katılan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, bir toplumun büyümesi, gelişmesi ve geleceğe güvenle yürümesi için toplumu oluşturan tüm dinamiklerinin birlikte hareket etmesi gerektiğinin altını çizdi. Kadın girişimcilerin her alanda önemli mesafeler kat ettiklerini belirtti ve son yıllarda dünyada yaşanan sosyal ve ekonomik çalkantılara rağmen hem siyasi istikrarıyla hem temin etmiş olduğu büyüme hızıyla Türkiye'nin gıpta edilen bir ülke konumuna geldiğini söyledi.
Bir toplumun gelişmesi, büyümesi ve geleceğe güvenle yürümesi için toplumu oluşturan tüm fertleriyle beraber hedefe kilitlenip bu çalışmayı beraberce yapmaları gerekiyor.
Kiel Valisi Cathy Kitzer ise her zaman için birlikten kuvvet doğar şiarıyla hareket etmek gerektiğini ifade ederken, bizim oralarda ticaret odalarımız genelde büyükler ve gençler diye ayrılır. Siz ise bayanlar için önemli bir gelişme göstererek bu oluşumu oluşturmuşsunuz. Bundan dolayı sizi kutlarken daha çok cesaretli olmaya davet ediyorum dedi.
Ich möchte Sie bitten, zusammenzuhalten, denn nur so haben Sie eine Chance.
Lütfen birlikten kuvvet doğar anlamıyla birlikte çalışın ve ne zaman birlikte çalışırsanız o kadar çok şansınız olur.
Yapılan konuşmalar ardından Hatay Kadın Girişimciler Derneği Adalet Bakanı Sadullah Ergin'e günün anısına bir plaket takdim etti.